Herkese merhaba. İçinde bulunduğumuz şu günlerde, korona günlerinde, evet belki böyle diyebiliriz, ya da Covid on dokuz günlerinde birçoğumuz eve kapandık. Ben de o kapananlardan birisiyim ve, e, tasarımı biraz da bugünün gündemiyle bütünleştirerek yeniden ele almak, konumlandırmak anlamlı diye düşündüm ve bu bağlamda birkaç tane video çekmeye karar verdim. Bu onlardan birincisi. Ben önce tasarımın tanımıyla başlamak istiyorum. Şimdi bunu duyunca birçoklarınız eyvah gene mi tasarım, gene mi tasarım tanımı diyecektir. Ama ben bunu önemsiyorum. Önemsiyorum iki açıdan. Birincisi, bu dizi boyunca tasarım dediğimde herkesin benim anladığımı veya da benim ne anladığımı anlamasını istiyorum. Çünkü hepimizin, her birimizin daha doğrusu farklı tasarım anlayışları var. Bunların büyük bir çoğunluğu batıdan gelen kavramlarla oluşmuş ve bir şekilde kullanıma girmiş tanımlar. Kendi deneyimlerimizle elbette bunlara eklediğimiz, zenginlik kazandırdığımız durumlar olmuştur. Ama burada şunu belirtmek gerekiyor. Çoğunlukla biz ithal tasarım tanımlarına dayalı bir anlayış geliştirdik. Bunu biraz aşmamız lazım. Genellemek istemiyorum, elbette istisnalar var. Ee, bunu aşmamız lazım. Burada kendimize özgü tanımlar geliştirmemiz en azından lokal sorunlarımızın çözülmesinde yararlı olacaktır diye düşünüyorum. Peki diyeceksiniz ki hocam, herkesin üzerinde anlaştığı bir tasarım tanımı yok mu? Biz niye tekrar tekrar bunu yapmak durumunda kalıyoruz? İyi bir soru ama yanıt malum. Hayır. Herkesin üzerinde anlaştığı tek bir tanım maalesef yok. Olması da zaten mümkün değil. Çünkü tasarım değişen bir kavram. Olgusuyla birlikte, teknolojik gelişmelerle, ülkeden ülkeye, tasarım tanımını yapan kişinin politik, ideolojik anlayışına göre, kurumun çıkarlarına göre değişen bir tanım ve değişmeye de aday, sürekli de değişecek. Ben bile kendi yaptığım tanımı sık sık demeyeyim ama günü geldikçe değiştirip geliştirmeye çalışıyorum. Aynı organizmalar gibi tanımlar da yaşayan varlıklar.
Daha doğrusu tanımlar demekten ziyade olgular demek lazım. Dolayısıyla tanımlar da ister istemez değişmek durumundalar. Ama gene de, gene de birçok insanın üzerinde hemen hemen bir şekilde anlaştığı bir tanım var. Şimdi bu nereden çıktı diyeceksiniz. İlgisiz bir yerden. Bir ekonomistten çıktı. Evet. Herbert Simon bin dokuz yüz altmış sekiz yılında başlayan bir dizi konferansları sırasında tasarım olgusuna değinen çok önemli bir tanım yapıyor. Ve bu tanım birçoklarınca, özellikle de Herbert Simon Nobel ödülünü kazandıktan sonra bir şekilde benimsenmeye başlıyor. Herbert Simon'ın söylediği şey çok basit aslında ama çok da etkileyici. Şöyle diyor: var olan bir durumu tercih edilen bir duruma çevirirken yapılan eylemler dizisi tasarımdır anlamına gelen bir cümle sarf ediyor. Bu bir anlamda her şeyi tasarım olarak görmemize yol açan son derece geniş bir kavram. Eğer bu kavramı bir tasarımcı ortaya atmış olsaydı, herhalde başta mühendisler, mimarlar, birçokları güler geçerlerdi. Aa işte gene tasarımcılar, gene onlar, gene her şeyi yarattıklarını düşünüyorlar derlerdi. Ama bu bambaşka bir çevreden, M I T'den Herbert Simon, Nobel ödüllü ve ekonomist, böylesine saygınlığı olan bir kişi. İşte o zaman akan sular duruyor. Akan sular duruyor. Şimdi önce Simon'un bu tanımına bakalım. Sonra da o tanımın bende yarattığı rahatsızlıklara göz atalım.
Kitapta bizi ilgilendiren paragrafın orijinal hali bu. Buradaki ilginç cümle, var olan bir durumu tercih edilen bir duruma değiştirmeyi amaçlayan eylem dizileri olarak tanımlanmış bulunan tasarım sözcüğü. Eylem deyince tabii e, ben hemen soruyorum kendi kendime, bütün eylemler mi diye. Dikkat ettiğim bir başka kelime daha var. Tercih edilen diyor. O zaman da şunu soruyorum ister istemez.
Kimler tarafından? Aklıma hemen terörist eylemler geliyor ve ortaya çıkan bu manzaralar. Tabii ki onlar tarafından tercih edilen eylemler bunlar.
Çok üzücü görüntüler, korkunç, söyleyecek bir şey yok. Ama Simon'ın tanımı aklımıza geldiğinde bu eylemlerin teröristler tarafından tasarlandığını ve var olan bir durumu onlar için istenilen bir duruma çevirdiklerini rahatlıkla görebiliyoruz.
Bence Simon tanımını üç kritik sözcük etrafında kurmuş. Bunlardan bir tanesi eylem. Gayet anlaşılabilir bir şekilde. Eylemsiz hiçbir şey olmaz. Diğeri durum. Bu ilginç. Bu ilginç çünkü ilk dönemlerde tasarımı tanımlayanlar onu daha çok gündelik kullanım nesneleriyle, çevreyle, şehircilikle, mimarlıkla, servislerle özdeşleştiriyorlar. Fakat Simon durum deyince hemen her şeyi bu tanımın içine katmış oldu. Bunda da bence bir sorun yok. Ama beni rahatsız eden tercih edilme meselesi. Aklıma hemen daha önce de belirttiğim gibi kimin tarafından tercih ediliyor? Neye göre tercih ediliyor? Hangi etik değerler bu tercihi doğruluyor? Var mı böyle bir şey? Gibi birçok soru geliyor. İşte bunları aşmak üzere bir e, tanım düşündüm. Evet, Simon'unki kadar geniş ama bu tip belirleyici sözcüklerden diyeyim arınmış, çok genel ve hemen bütün alanları içerecek bir tanım. Okay. Şimdi hemen nedir bu tanım diyeceksiniz. Biraz tüyo vereyim. Dört kelime. Bazıları bunu biliyorlar. Daha önce söyledim, bir yerde yazdım. Ama çok yaygın olarak bilindiğini zannetmiyorum. Dört kelime. Bu kadar basit mi? Evet, bir yerde bu kadar basit. Çünkü bu tanım esnek. Birçok tasarım alanına soluk alma, kendini içinde bulma, yeniden oluşturma fırsatı verebilecek kadar geniş. Bence. Bence. Peki nereden çıktı diyeceksiniz?
Deneyim. Evet, deneyim. İlk önce İngiltere'de Rochester'da Three Dimensional Design, yani üç boyutlu tasarım bölümünün başına atanmak şerefine nail olduğum zaman diyelim, hasbelkader, fark ettim ki bu aslında bir çatı terim. Yani üç boyutlu tasarımın altında İngilizce pathway dediğimiz alt bölüm diye belki bugün tercüme edebiliriz. Bölümlerin kurulması söz konusuydu. İlk önce iç mimarlıkla başladık. Arkasından seramik tasarımı, arkasından yaratıcı maket yapımı bölümü. Şimdi bu üç bölümün, üç alt bölümün yan yana çalışıyor olmasının verdiği dinamikle üç boyutlu tasarımın nasıl bir noktaya sıçradığını görme şansım oldu. O zaman tasarımın, design sözcüğünün bütünleştirici e, anlamı üzerinde düşünmeye başladım. Tasarımın bu bütüncül yaklaşımını İzmir Ekonomi Üniversitesi'nde Güzel Sanatlar ve Tasarım Fakültesi'nde uygulama fırsatı bulduk. Fakülte kurulurken ismi YÖK'e Sanat ve Tasarım Fakültesi olarak gönderilmiş. Ancak YÖK bu ismi nedense beğenmemiş. Güzel Sanatlar ve Tasarım Fakültesi yapmış. Tabii gönlümüze yatan sadece Tasarım Fakültesi olmasıydı. Eh, e, sanatın da tasarıma katılması aslında bir başka zenginliktir e, deyip e, çaresiz bir anlamda, e, bir anlamda kaderci bir yaklaşımla diyelim, kabul ettik. Bu tabii bizi o zamanlar çok daha zenginleştirdi. Moda tasarım bölümü yer alması, mimarlık, endüstriyel tasarım, görsel iletişim tasarımı, iç mimarlık bölümlerinin açılması ve bunların hepsinin tasarım çatısı altında yer alması ilginçti. Şunu özellikle belirtmem lazım. Türkiye'de ilk defa bir mimarlık bölümü tasarım fakültesinin içinde yer aldı. Genellikle mimarlık fakülteleri vardır ve o mimarlık fakültelerinin içinde, ODTÜ de buna dahil, endüstriyel tasarım, şehir planlama bölümü gibi diğer tasarım bölümleri yer alabilir. Fakat buradaki bizim yaklaşımımız tersineydi. Yani tasarım sözcüğü bir çatı kavram olarak vardı ve bütün tasarım bölümleri yan yana birlikte çalışarak bu çatının altında var oluyorlardı. Bu gerçekten e, tasarımın bütüncül yaklaşımına iyi bir örnek diye düşünüyorum.
Nitekim bu fakültedeki çalışmalarımızı değerlendirirken ona özel bir isim takmayı ve Integrated Design Approach, bütünleşmiş tasarım yaklaşımı demeyi uygun buldum. Eğitimde bunun nasıl bir rol oynayacağı konusunda yazılı çalışmalarımız var. Ama şu anda bunu anlatmamın gereği yok diye düşünüyorum. Altını çizmek istediğim nokta tasarımın bu bütüncül yaklaşımı. Dolayısıyla getireceğimiz tanım da aynı zenginlikte olmalı noktasından yola çıktım. Ve o dört kelimelik tanımı kendimce geçerli olduğuna inandığım tanımı geliştirdim. Evet, dört kelime. Tasarım, çevreye müdahale tarzıdır. Dilerseniz şimdi bu tanımı bir grafikle açalım. Daha sonra da potansiyeline bir bakalım hep birlikte.
Tasarımı ortaya çıkaran bence en temel olgu ihtiyaçtır. İhtiyaçlar bireylere göre, toplumlara göre, politik, ekonomik, ideolojik, teknolojik yapılara göre değişir. Bu bir motivasyon yaratır ve onun sonunda biz bir tasarım ortaya çıkarma gereksinimi duyarız. Ancak bu kavramda dikkatinizi çekmiş olan en önemli sözcüklerden birisi de çevredir. Madem çevreye müdahale ediyoruz, peki çevre nedir? Çevre bence insanın teninin ötesindeki her şeydir. Hatta tenin üzerindeki dövmeler bile bir anlamda çevreye yapılmış mesajlardır. Aynı saçlarda olduğu gibi. Yani bedenin fiziksel müdahalesinden de bahsedebiliriz. Müdahale deyince akla iki önemli boyutu geliyor. Bunlardan birincisi müdahalenin yapıcı olma meselesi. Bu yapıcı müdahaleye bizim bildiğimiz bütün e, tasarım alanları katılır. Kentsel planlama, yat tasarımı, gemi tasarımı, konut tasarımı, mimari tasarım, endüstriyel tasarım, iç mimarlık, e, moda tasarımı, seramik tasarım, saç tasarımı, mücevher tasarımı, makine tasarımı, ışık tasarımı, grafik tasarımı, peyzaj mimarlığı, cam tasarımı, mobilya tasarımı da aklınıza gelen her şey bu yapıcı müdahale tarzı içinde yer alır. Bunun dışında bir de yıkıcı müdahale tarzı vardır. Müdahale tarzının bu yıkıcı olanı aslında bilinçli ya da bilinçsiz e, diye ayrılabilir. Ama bunun çevre kirliliği olduğunu, e, nükleer e, <clears throat> bombanın yarattığı etkilerle olduğunu, terörizm olduğunu pekala eminim sizler de e, tahmin etmişsinizdir. Şimdi bu müdahalenin bir tarzı var. E, belli şekillerde e, bu müdahale yapılıyor. Bunun içinde araçları da var müdahale. Yani makine, alet, edevat, malzeme, araç, gereç gibi. E, bu tarzı e, biz özel oluş ve veya e, davranış biçimi diye alabiliriz. İşte bu tarz içinde yöntem ve teknik, bilim, teknoloji, bilgi, beceri, deneyimden kaynaklanan bir tarzdır. Ama bir de bir davranış biçimi var. Yani bu eylemi belirleyen. Nedir onlar? Politik, ekonomik, ideolojik, e, kültürel ve benzeri yapılaşmalar.
Şimdi isterseniz tanımımızın sunduğu potansiyele bir bakalım. Ne demiştik? Tasarım çevreye müdahale tarzıdır. Ama buna insan sözcüğünü ekleyerek bir başka boyut kazandırabiliriz. Aynı şekilde çevreye yapılan müdahaleyi, örneğin bilinçli müdahale diyerek de tanımı zenginleştirebiliriz. Mimarlık bu anlamda mekanla çevreye müdahale tarzıdır şeklinde ifade edilebilir. Ama daha iyi bir Türkçe ile mimarlık mekan yaratarak çevreye müdahale etme tarzıdır da diyebiliriz. İç mimarlık mekana müdahale tarzıdır. Ama mekan sözcüğünü açık kapalı mekan diye alırsanız eğer kapalı mekana müdahale tarzıdır diye de biraz daha belirleyici kılabilirsiniz bu tanımı. Bunun ötesinde endüstriyel tasarım. Evet, endüstriyel tasarımı en belirleyen şey seri üretim nesneleriyle olan yakın ilişkisi. O zaman da tanımı endüstriyel tasarım seri üretim nesneleriyle çevreye müdahale tarzıdır şeklinde bir ifadeyle bitirebiliriz. Tabii dediğim gibi bu genel tanımı detaylamak her disiplinin kendi beklentileri içinde e, yeniden düzenlemek mümkün. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gelecek bölümde buluşmak üzere. Hoşça kalın.